tartışmasız var. Tartışmasız. Yani bunu yani bunun için çok acayip bir uzman olmaya gerek yok. Sosyal medya toplumların mani, e, yönlendirilmesi, manipüle edilmesi için çok önemli bir ortam. Çünkü sosyal medya hızlı yani bilgi dağılımı açısından ucuz çok küçük veriyi çok aynı anda küresel ölçekte yayabiliyorsunuz. Bir e, propaganda faaliyeti kötü gitti. Bunu hemen anında değiştirebiliyorsunuz. Esnek Ayrıca mesela görseller, video klik, klipler vesaire ekleyerek dezenformasyon boyutu ilgi çekici. Özellikle de buna mesela mizahı da katarsınız. Mizah çok önemli çünkü Y ve Z kuşağını etkilemeniz için mizah kullanmak zorundasınız. Çok doğru yani mizah ve muhalefet ilişkisi. Bunları yaparsanız sosyal medya muazzam bir ortam. Sosyal medyanın toplumun, toplumları yönet, yönlendirmesi ve manipüle edilmesi... İlk ilk örneği Arap ilk örneği turuncu devrimler daha sonra Arap Baharı. Çok ciddi boyutta buradaki toplumsal yani eski Doğu Avrupa ülkeleri yani Sovyet bloğunun eski Doğu Avrupa'daki ülkelerde veya Gürcistan vesaire gibi Kırgızistan gibi ülkelerdeki toplumsal hareketlerde sosyal medya kitlelerin kontrol edilmesi ve yönetilmesi de Türkiye'de de Gezi Parkı örneğinde görüyoruz bunu. Evet. Toplumların yönetilmesinde veya kitlesi kitlelerin mobilize edilmesinde çok büyük rol oynuyor. Hong Kong'da bunun son versiyonu. Evet. Ama şimdi şunu altını çizelim. Yani Hong Kong'daki insanlar sadece sosyal medyadaki de, sosyal medya olduğu için e, bir protesto eylemi içerisinde bulunmadılar. Yani gerçekten bir toplumsal rahatsızlık var. Bir toplumsal rahatsızlık var. Mesela Hong Kong'daki hukuk düzeniyle ilgili, Çin'in yönetimiyle ilgili Hong Kong'da yaşayan insanların rahatsızlığı var. E bu rahatsızlığın manipüle edilmesi, sosyal medya üzerinden yönetilmesi ve toplumsal bir hareketin başlatılması isteniyor. Yani her şeyi sosyal medya üzerindeki manipülasyonlara da bağlamamak lazım. Bir toplumsal rahatsızlık var, altını çiziyorum. Bir mesela Arap bağrında da. Yani sanki her şey sosyal medya ve dış güçler tarafından yapılmış gibi bir algı da oluşmasın. Yani. Bu toplumsal rahatsız ortadaki toplumsal rahatsızlıkların öncelikle giderilmesi yani bütün suçu bütün suçu sosyal medyaya veya dış güçlere de bağlamamak lazım ama sosyal medyanın sizin ülkenizdeki e, güç mücadelesiyle ilgili olarak bazı emeller olarak emelleri olan hasım güçler tarafından hasım devletler düşman devletler tarafından kullanılacağı çok açıktır ama biz bütün suçu dış güçlere atmamalıyız kendi ülkemizdeki, ben Türkiye'yi kastetmiyorum ya da bir ülkedeki önceki kendi toplumumuzdaki rahatsızlıkları, eğer demokratik süreçlerle ilgili tıkanmalar veya rahatsızlıklar varsa bunların giderilmesi, muhalefeti susturmaya yönelik faaliyetler varsa bunların ortadan kaldırılması, yani toplumdaki demokratik işleyişin rahatlatılmasıyla yani ortada kaşınacak bir problem yoksa neyi kaşıyacaksın sosyal medyadan? Herkes hayatından mutluysa sosyal medyada sabah. Neden İsviçre'de sosyal medya üzerinden insanlar protesto eylemi yapmıyorlar? Evet. Neden yapmıyorlar? Yani çünkü ülkedeki insanlar mutlu, huzurlu, belli bir refah seviyesinde. Neden mesela işte Mısır'da bu olaylar oluyor ya da Tunus'ta oluyor, Kırgızistan'da oluyor, Gürcistan'da? Çünkü demokratik sistemle ilgili sorunlar var ekonomik sıkıntılar var. E bu ülkeyle ilgili bazı emelleri olan dış güçler de bunları sosyal medya üzerinden kaşıyorlar. Çok normal. Bütün suçu dış güçlere bağ atmamamız, bağlamamamız lazım.